Arkadaşlar, herkese merhaba. Eğitim serimizin 18. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde oyunumuza süre ekleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak score label ve score value değerlerini shift'e basarak ikisini birden seçiyorum arkadaşlar. Duplicate ediyorum. Daha sonrasında bunların ismini time value, time label ve time value olarak değiştireceğim. Bunda time value yapalım. Daha sonrasında tekrar ikisini birden seçerek buradaki butona tıklıyorum arkadaşlar. Alt Shift'e basarak nerede konumlandırmak istediğimi seçiyorum. Ve buraya getiriyorum. Daha sonra scene ekranını açıyorum arkadaşlar. Time value değerini şöyle kenara taşıyorum. Daha sonrasında game ekranına bakıyorum. Tamam, güzel. Şimdi player kısmından zamanı kontrol edeceğim arkadaşlar. Nereye ulaşmam gerekiyor? Benim time value'ya ulaşmam gerekiyor ki bunu değiştirebileyim süresini arkadaşlar. Şimdi add component diyorum. Time controller dedikten sonra new script'e basıyorum. Create and add diyorum. Script'imin oluşmasını bekliyorum arkadaşlar. Tamam. Daha sonrasında bu script'i Visual Studio'mda açıyorum. Bu kısmı silebilirim. 3 tane değer atayacağım. Birincisi serialize field text olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki text dosyasını, yani text komutunu Unity Engine UI'de okuyor arkadaşlar. Buradan ampule tıklayarak Using Unity Engine UI'yi tıklayabilirsiniz. Veya buraya kendiniz Using Unity Engine UI yazabilirsiniz. Serialize field text time value diyeceğim arkadaşlar buna. Daha sonrasında tekrar bir serialize field oluşturacağım. Bu serialize field'imiz float değer olup zamanı temsil edecek. Yani ekranımızda zamanı okuyacak. Buna da time diyorum. Ve bir boolean oluşturacağım arkadaşlar. Private olacak. Private boolean oyunumuzun aktif olup olmadığını kontrol edecek bu boolean'ımız. Eğer oyunumuz aktifse zaman işleyecek, değilse zamanı durduracak. Start metodu için de ilk olarak bu boolean'ımızı aktif ediyorum arkadaşlar. Oyunumuz aktif diyorum. Daha sonrasında bu time value nokta text'i String'e atayacağım arkadaşlar. Time nokta to string diyeceğim. Buraya bir parantez açacağız. Daha sonrasında da update metodu içinde if diyeceğim. Game active eşit eşit true ise benim zamanımdan time nokta delta time'ı çıkart diyeceğim arkadaşlar. Yani zamanımız verdiğimiz süreye göre azalacak. Mesela oyun içinde 60 saniye bir süre atarsanız 60'tan geriye doğru düşecek. Daha sonrasında bunu integer'a çevireceğim arkadaşlar bu değeri. Ki şey olmasın, eğer float değer olduğu için burada float değer girmiştik. Float değer olduğu zaman küsuratlı çıkacak zamanımız. Onu o şekilde olmaması için timeValue nokta text diyorum. Eşittir integer time. Bu integer'ı parantez içine alalım. ToString olacak. Burada yine parantezleri unutmayalım arkadaşlar. Ben unuttum, siz unutmayın. Tamam. Şimdi tekrar if komutu açıyorum. If diyorum. Time küçükse sıfırdan. Ne yapacağız arkadaşlar? Time sıfırdan küçükse game active eşittir false yapacağım ilk olarak. Daha sonrasında da karakterimizin ölme işlemini gerçekleştireceğim. Onun için get component çağırıyorum. Bunun için de player controller scriptimizi çağırıp buradan die metodunu çağıracağım.
Şimdi gördüğünüz gibi die metodunda arkadaşlar hata veriyor. Görmüyor die metodunu. Çünkü biz hatırlıyorsanız player controller'ımızda die metodunu void yaptık. Bu void private void olduğu için diğer scriptlerimizde göremiyoruz. Bunu public yaptığımız zaman diğer scriptlerimizde görebiliriz arkadaşlar. Bunu public'e çeviriyorum. Kaydedeyim burasını. Daha sonrasında tekrar time controller'a geliyorum. Gördüğünüz gibi artık burayı görüyor. Son olarak şimdilik bir kaydedelim. Bakalım oyun ekranımıza arkadaşlar. Olmuş mu? Gördüğünüz gibi eksiye doğru düşüyor. Bir de zamana bir değer atamamız gerekiyor. Bu time value'muz bu olacak. Mesela 5 saniye diyelim. Bakalım 5 saniyeden sonra ne olacak? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gördüğünüz gibi sürekli ölme işlemi gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü sıfırın buradaki scriptimize if time küçük sıfırsa demiştik. Sürekli ölme işlemi gerçekleşiyor. Bu sürekli ölme işlemini engellemek için zamana bir değer atayabiliriz. 60 diyelim. Kaydettikten sonra bakalım. Bu şekilde sorunun çözülmüş olması lazım arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Gördüğünüz gibi 0 olunca karakterimiz öldü. İstediğimiz de buydu zaten. Bu istediğiniz değeri atayabilirsiniz arkadaşlar. 60 saniye, 45 saniye veya zamanı azaltmak yerine çoğaltabilirsiniz. O burada da o yüzden burada eksi yerine artı yazarsınız. Zaman çoğalır arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Kendi isteğinize göre ayarlarsınız oyunlarınızı. Burada önemli olan dediğim gibi mantığı anlamaktı. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.